Merhaba arkadaşlar. Bugün size araç kiralarken nelere dikkat etmeniz konusunda bilgi vermek istiyorum. Öncelikle araç kiralarken internetten ya da görmüş olduğunuz yerdeki araç kiralama firmalarına bakın ve ofise gittikten sonra öncelikle sormanız gerekenlerden bir tanesi aracın rent a car kaskosu olup olmaması. Çünkü bireysel kasko ile rent a car kasko arasında ciddi farklar var ve herhangi bir olumsuzluk halinde size ciddi külfiyetler getirebilir. Bunun için öncelikle rent a car kaskosuna önem verelim. Rent a car kaskosu olmayan yerlerden kesinlikle araç kiralamayın. Aracı alırken aracın 2 yıl ya da 3 yıllık maksimum süre içerisinde olmuş olan araçlar, yani yeni araçları tercih edin. Araç muhakkak garanti süresi içerisinde olsun. Bunun da nedeni araçla ilgili siz bir problem yaşayabilirsiniz veya aracın sahibi daha önce sizden önce kullanan bir problem yaratmış olabilir. Kiralayacağınız aracın muhakkak garanti süresi içerisinde olmasına dikkat edin. Bunun da nedeni almış olduğunuz araç düzgün ve yeni bir araç olsun, bakımlar düzenli olarak yapılmış, garanti süresinin devam ettiği bir araç olması gerekiyor. Bunu da yine alacağınız kişiye, alacağınız firmaya sorun. Aracın kaportasını muhakkak kontrol edin. Kontrol esnasında herhangi bir yerinde çizik, vuruk yer varsa onu sözleşmeye muhakkak not aldırın. Hem işaret olarak, tik olarak not aldırın, hem de açıklama kısmına ekstra bunları yazdırın. Çünkü arabalarda ufak bir farı kırılmış olabilir, çatlamış olabilir, lastiğinde herhangi bir problem olabilir, jant kapağı olmayabilir gibi yerleri muhakkak not aldırın. Daha sonra dönüş yaptığınızda bunlar size ekstra maliyet getirebilir. Aracı teslim esnasında firma ile alakalı herhangi bir şüphelenme durumunuz olursa aracın kaportasını açıp yağına suyuna kadar kontrol edebilirsiniz. Bu konuda kimse de size bir şey demez. Arabasına güvenen bir rent a car firması zaten bu kontrollerin tamamından memnun dahi olacaktır. Bu konuda hiç aklınıza şüphe gelmesin. Aracın bir de şöyle bir sistem oluyor. Bazı rent a car firmaları aracın deposunu boş verebilir veya dolu verebilir. Boş aldıysanız boş getirirsiniz, dolu aldıysanız dolu getirirsiniz. Dolu aldığınız zamanlarda tamamının dolu olduğunu muhakkak kontrol edin veya yarı kadar doluysa bunu da yine sözleşmede bir bölüm olacaktır. Buraya yazdırmayı unutmayın. Örneğin %75'i doludur, %25'i doludur ya da tamamen boştur, tamamen doludur.
Bunları kesinlikle not aldırın. Çünkü dönüşte aracı aynı şekilde bırakacaksınız. Birçok firmadan firmaya sözleşme içerikleri değişmektedir. Yapılan sözleşmelerde bazıları tamamen sözleşme, bazıları sözleşme artı senet olarak içermektedir. Bir sözleşmeyi imzalarken herhangi bir sıkıntı olmaz. Fakat sözleşme artı senet imzalıyorsanız, sözleşmeye bağlantılı bir senet kısmı vardır. Bunu imzalıyorsanız sıkıntı olabilir. İmzalamış olduğunuz senedin bir nüshasını ve sözleşmenin bir nüshasını kesinlikle ve kesinlikle alın. Çünkü size imzalatılan senetlerin üzerine daha sonra çok farklı rakamlar yazılabilir. Ha, mümkün olursa o firmada senet imzalama olayı yoksa senet imzalamayın. Sadece sözleşme usulüyle imzanızı atın. Fakat sözleşmede yazılan maddeleri özellikle okuyun. Çünkü bazılarında kasko olup da kasko olduğu sözleşmede yazmıyorsa bu daha sonra size sıkıntılar doğurabilir. Ve firmanın imzalamış olduğunuz sözleşmenin üzerinde firmanın logosunun, isminin, adresinin, yetkili kişisinin ve o yetkili kişinin de sizin imzaladığınız yerlere benzer imzaların atılmasını özen gösterin. Onun da imzası olsun, sizin de imzanız olsun. Karşılıklı bir sözleşme yapmış olun. Alacağınız aracın kilometre sınırı olup olmadığını muhakkak teyit edin. Çünkü bu size ekstra maliyet getirebilir daha sonrasında. Örneğin bir aracın 200 kilometre günlük sınırlaması vardır. Siz 300 kilometre yaparsınız. Bunun üzerine yapmış olduğunuz kilometre başına ücret ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bunu muhakkak teyit edin. Kilometre sınırı olup olmadığını. Aracın kaza yapması halinde ne şekilde bir yol izleneceği ve ikame araç verilip verilmeyeceği konusunda da muhakkak teyit edin. Bu zaten sözleşmede de yazar ama yazmaması halinde bunu siz teyit edin. Çünkü en baştan ne konuşursanız o geçerli olacaktır. Bazı firmaların yapmış olduğu düzenlemeler var. Örneğin 2000 TL altında yapılmış olan kaza tarzı veya hasar tarzı durumlarda bunu güvenceye almak için örneğin size günlük araç kiralama fiyatı başına 10 TL bir ücret alabiliyorlar. Bunun alındığında 2000 TL altındaki hasarlardan muaf oluyorsunuz. Ha, şöyle bir durum var. 2000 TL altındaki hasarlardan normalde muaf olmuyor musunuz? Evet, bazı firmalarda olmayabiliyorsunuz. Bunun için ekstra para ödemeniz gerekiyor. Yani bunları tamamen açıklığa kavuşturmanız gerekiyor. Örneğin araç park halinde vuruldu ve bir aynası kırıldı ve bu aynanın da bedeli 2000 TL'nin altında tutuyor. Bundan siz muaf mı olacaksınız, olmayacak mısınız? Olmayacak mısınız? Bunu net olarak belirtmiş olmanız gerekiyor. Çünkü bazı ufak hasarlarda kaskonun kullanılması gerektiğini firmalar düşünmüyor ve bunu sizden talep edebiliyorlar. Böyle ufak tefek hasarlarda siz sorumlu olacak mısınız? Yoksa sadece büyük hasarlarda mı sorumlu olacaksınız? Bunu öncelikle bir karara vardırın. Şöyle söyleyeyim, ben sonuçta rent a car firması işletmecisiyim ama hiçbir zaman bir arabayı verip de sorumsuzca sağa sola vurup da ben bundan kesinlikle muaf olmak istiyorum gibi bir şey söz konusu değil. Bunun bazı problemleri varsa sizin ne şekilde kaza yaptığınız, ne şekilde aracı kullandığınız, iyi niyetli kullanım, kötü niyetli kullanım, bunların hepsini teyit etmemiz gerekecek. Ufak bir konu daha var. Aracı alırken muhakkak temiz alırsınız. Temiz aldığınızda firma tekrardan sizden temiz mi istiyor yoksa herhangi bir sorun yaratmayacağını mı düşünüyor? Çünkü genelde aracı temiz alırsınız ve kullanırsınız. O şekilde olduğu gibi verirsiniz. Ama bazı firmalarda aracın temiz alındığında temiz alınmasını özellikle ister. Bunu kirli getirdiğinizde de size ekstradan bir yıkama parası ücreti çıkarabilir. Bunu da baştan konuşun. Baştan her şeyin konuşulmasından yanayım. Bu söylemiş olduğum maddelere dikkat ederseniz zaten araç alıp verirken herhangi bir problem yaşamazsınız.